Ne yapıyorsun, ne var ne yok, getir bakalım.
Eyvallah.
Buradan nasıl gidecek bakalım. Hocam, program nasıl gidiyor? Memnun musun? Gerçekten de keyfin yerinde mi?
Ya iyi, çok memnunum, çok mutluyum. İnşallah izleyenler de mutludur yani. Hakikaten şey.
Ben şimdi yiğidi öldürelim, hakkını verelim. Yarışma programı sunmak sahiden çok zor. Ben de bir ara Aileler Yarışıyor sunmuştum. Daha sonra 21 diye bir şey sundum. Oldu olmadı falan filan. Ki olmadı ki hatırlanmıyor. Ya Aileler Yarışıyor deyince ben hatırlanmam mesela. Onu en iyi sunan kimdi? Erol Evgin. Mesela Erol abi ki gördüğüm kadarıyla onu da sizin yaş grubu pek hatırlamadı. Ama Erol Evgin'dir. Efendim şey deyince, Kenan Işık deyince başka bir format ve o hatırlanır. Yarışma programı sunmak çok zordur. Önce senin samimiyetine inanacaklar, sonra gerçekten de o insanlarla, yarışmaya katılanlarla olan samimiyetine inanacaklar. Bence bu işi son dönemde yapan iki tane adam var. Bunlardan bir tanesi İlker, gerçekten çok iyi oldu. Yani çok çok iyi oldu. Ama bir tanesinin daha hakkını verelim mi? Sevgili Eser, BKM'den Eser de
Aynen.
Evet, evet.
Star'daki işi gerçekten de güzel gider oldu. Hocam zor iş miymiş?
Zor. Yani ben zaten iş geldiğinde hakikaten 2-3 gün müsaade istedim düşünmek için.
Hı.
Ya zor bir iş. Nasıl anlatayım?
Abi nasıl anlat? Şöyle anlat. Hiç sende yarışma programı sunacak falan hiç kimse sana o gözle bakmazken birden böyle bir teklif geldi. Ki önce kim getirdi teklifi? Niye sana getirmişler yani teklifi?
Ya aradılar, görüştük. Dediler ki böyle böyle bir şey var. Ondan sonra tam görüşürken İrfan Bey girdi içeriye.
Evet.
Sağ Evet.
Kanalımızın CEO'su, evet.
Dedi ki İlker seni sunucu yapmaya karar verdik dedi. Dedim ki abi fark ettim zaten, o yüzden buradayım. Teşekkür ederim. Hani nasıl yaparız? Bir iki gün müsaade istedim. Düşünmem gerekiyor çünkü oyuncu olarak hani bir sunuculuk kariyerinin açılmasıyla ilgili iyi düşünmem gerekiyordu. Düşündük yani harikulade bir ekibim var ve o ekiple beraber elimizden geldiği kadarıyla yaptık yani yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Bence de gerçekten çok güzel bir iş oldu. Bu yarışmaya ünlüler de katılacak mı? Ünlü çiftler.
Var öyle planlarımız.
Öyle mi?
Evet evet.
Kafanızda isimler var mı ünlü çiftlerle ilgili?
Beyazıt var.
Çiftlerle ilgili. Yani. <laughs> Yok gerçekten de bu yılbaşında mı olacak? Kurban Bayramı'nda mı? Var mı öyle bir niyet?
Hem Kurban Bayramı için hem yılbaşı için öyle bir şeyimiz var. Plan program var. Ekip tamamen buna konsantre olmuş. Çalışıyoruz. Bekliyoruz ya, acayip isimler var aklımızda.
Peki o isimlerden önce biz Beyaz Show olarak bizim ekibimiz ünlü çiftlerden bu yarışmaya katılanlar olsaydı acaba neler olabilirdi diye ünlü çiftlerden bir VTR yapmışlar. Hemen onu izleyelim hep beraber. Bakalım kimler katılmış, ben bilmem eşim bilir.
Evet, sevgililere, nişanlılara ve evlilere otomobil kazandıran program Ben Bilmem Eşim Bilir başlıyor. Hazırsan alalım seni.
Senin için canımı verdim Süleyman. Fakat sen bana bir daireye çok görüyorsun.
Mesele daire değil Hürrem. İsteseydin sana saraylar yaptırırdım.
Mevzu bahis olan itibarım.
Bunu daha evvel düşünmeliydin.
Süleyman, bir kez daha gözden geçir kararını.
Hürrem!
Enerjini harcama.
Hürrem!
Eşinin ağzını, yüzünü, dudaklarını büzen program Ben Bilmem Eşim Bilir devam ediyor. Hazır mıyız?
Hürrem!
Başla.
Kuzey, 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 Kuzey dur, dur.
Cemre. Hürrem!
Süleyman, ben hatamın farkındayım.
Güney, Kuzey.
Hürrem! Söyle arabayı hazırlasınlar. Saraya dönüyoruz.
Önce buradan aslında bizim Beyaz Show ekibine gerçekten hem çok teşekkür edeyim, programın sonuna bırakmayayım. Sonunda çünkü değil, başında hak ediyorlar bunu. Hem yapım ekibi, hem teknik ekip, yönetim ekibi, hem kameraman arkadaşlarımız, hem bütün Kanal D'nin içindeki çalışanlar, mizah gruplarımız. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. Bir büyük alkışı onlar için alayım çünkü kaç senedir bu programın
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.